Arkada gezme. Ay dabla geç. Ay dabla geç.
Babam kaptandı benim. Gemi kaptanı. Yıllar önce bir kaza olmuş. Resimleri bulamıyorum ama. Abi ben koydum bir de ya.
İyiyim.
Devam ya.
O, o ifadeyle iyiyim dedi. Yeter.
Cezalar, hakaretler, beni sıkıştırmalar.
Yeter. Yeter.
Ya bir dakika ben, bırakın beni ya, ben boşanmak istiyorum. Duydun mu beni? Ben boşanmak istiyorum. Halit, boşanmak istiyorum.
Ver ulan şu elini. Pardon. Bir türlü tutamıyorum, kaç kaçıyor.
Şey...
Adı Orhan olsun.
Aa, baktım, aa. Aa, baktım.
Ee, biz de şu miras davası için biraz dosyalara bakalım. Gözden geçirelim. <laughs> Pardon. Yani. Yemedi, yemedi. Ha?
Hadi, hadi yeter. Yeter artık. Hadi kalk. Kalk. Hadi. Bak aşağıdakiler iyice şüphelenmeye başladılar. Sana diyorum. Lafı unuttum.
Alo. Abi neredesin?
Yoldayız, eve geliyoruz. Ne oldu?
Gelince görürsün.
Daha geçen gün bana nasıl... Ya... Hmm, pardon evet tamam.
Böyle ilk böyle oluyor şey vermezsen. Benlik değil, arabalık.
Bak evdeki pirinçten olacaksın. Bulgur o aslında ama.
Ay acaba kız mı olacak erkek mi olacak ya?
Sağlıklı olsun da.
Evet tabii.
Ay hoş geldin geldi, ne alaka?
Yani olsun. Hiç olmazsa kimseyi boyun eğmeden simidimizi yeriz.
Simidimizi yeriz. <gasps> Dur bitmedi.
Çok erken.
<laughs> Bitmedi. Bunlar beni öldürecek anam.
Erken geldiler anam. Erken geldin anam.
Buraya. Bırak o silahı. Ulan sen kimsin? Bırak. Bırak. Cemil.
Biz de evleniyoruz. Zaten değil mi? Hatta
Gelin, ah benim gelinim. Tabii ki. Biz huzursuz ortam severiz. Benim...
Anne ertelediğim, ertelediğim işlerim vardı. Bir iki gün kaçacağım. Çok da... Ne oldu?
Çaktım. Almadı.
Neşmiş otel köşelerinde.
Nusret, sen gelme, benimle gelsene bir.
Dün akşamla ilgili konuş... Evet. Ne yaptığını farkındayım. Yarın için beni uğraştıracak bir bomba at atmak istiyorsun kucağıma ama... E, doğru da söylersem daha iyi olacak. Evet. Hı hı.